İkizler bu hafta neler var? Pazartesi salıya bakalım. Pazartesi salının pazartesi daha iyi, öyle söyleyeyim. Senin için çok güzel haberler alınabilir. Bak salı da alınabilir ama salı tehlikeli olduğu için kimseye bir şey önermiyorum. Eğitim hayatın güzeldir. Haftanın başı, iş hayatın güzeldir. Sevinçlerin yakınlarınla ilgili olabilir. Seyahate gideceğim diyorsan umarım pazartesidir o bilet ya da yolculuk planın. Salı seyahatlere dikkat derim. Salı herkes gergin olacak. Bu öfkeni ilişkinde ya da evliliğinde de yönetmen önemli olacak. Çarşamba perşembeye bakarsak, hatta cumaya da bakarsak, cuma gergindir ikizler. Senin gibi değişken burçlar da çok gergin olacak. Özellikle evin içi cuma günü risk altında olduğundan bir taşınma, bir ev meselen varsa çarşamba perşembe hallet. Yine çarşamba perşembe aileyle ilgili bazı konular iyiyken cuma tersine dönebilir. Bazı ikizler için de çarşamba perşembenin güzelliği para sevinci olarak yansıyabilir. Hafta sonu iyisin, şanslısın, herkesten mutlu, mesut kapatıyorsun. Mesut derken aşk da var. Biriyle, yeni biriyle, yani ilişkin yok, flört gibisiniz. Tekrar buluşacaksan, yeni buluşacaksan, retroda yok. E, cumartesiyi tercih et. Pazar biraz karışık e, duygusal ilişkiler ama sen çok şanslısın. Paran da var, işte çalışıyorsan da hafta sonu iyidir. Çocukla ilgili de sevinçler yaşayabilirsin. Ben seni hafta sonu sevdim. Görüşmek üzere.